Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus Emcan'a, El Pesico'muzun evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Armutcan.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Kendine gelebildin mi pazartesi günkü mağlubiyetten sonra?
Ben birazcık kilo aldım arkadaşlar. Bu kilo değil, bu botoks, detoks muydu? Neydi abi bu? Bir iki...
Şişkinlik mi?
Ha, o, o şişkinlik var arkadaşlar. İncek.
Ödem ödem.
Ha, ödem. Ödem var birazcık. O incek arkadaşlar. Patlatacağız ödemi.
Evet kardeşim, kaç like bekliyoruz?
Bu videoya sana iki bin, benden yüz bin like bekliyoruz. Yani yüz iki bin like.
Gençler puan durumu yeterince gördünüz zaten, güncel değil çünkü güncel halinde lider olacağız inşallah. Boom dedik, oynaklarımız geldi. Bu maçımızı da kazanacağız. Emrecan'ın kanada kazandığımız an liderliğimizi bir iki puanla geri alacağız. Kardeşim.
Evet.
Em, lider, liderliği kaybedeceksin. Nasıl hissediyorsun? Bak ya hareketlere bak hareketlere.
Nasıl hissediyorsun?
Gençler görmüş olduğunuz gibi. Ha, son Batistuta, Salah, Sneijder, Zorobodo diye tatlı güzel bir takımımız var.
Gel abim. Gel abim. Ya buraya res-, resim nasıl yansıtacağız ya?
Bu şekilde oynuyoruz. Emrecan takımına bakalım. Son, Inzaghi, Griezmann. Çöp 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 çöp. Hepsi çöp.
Hepsi, hepsi.
Haydin.
Hepsi şu.
Kardeşim kaybedeceksin.
Heh.
Sen Roberto Carlos'un frikini unutabildin mi?
Devam. Sen bu maçtan sonra Roberto Carlos'u unutabileceğim bakalım.
<laughs> Haydin maçı. Ve gençler, şampiyonların mekanı, kralların mekanı, liderlerin mekanı, şaplak yuvamızdayız. Yorumlara herkes Prime Mod on yazsın bakalım. Prime modumuz açık ve bugün de onu göstereceğiz bebelere. Şimdi pasımızı verdik. Mükemmel bir pas. Kaleciyle baş başayız. Ferdi. Ferdi bıraktı gençler.
O zaman biz ne diyoruz biliyor musun abim?
Oha, Muhammed Salahito. Lan onun geçeceğini düşünemedim.
Ramazan'la tuttu korucu. Gel buraya. Sonuncu.
Başka abim.
Ya!
Şurayı da gördük. Şimdi de Roberto.
Oyunu kastırıyorsun, farkında mısın?
Yo, bende iyi. Son. Son da oynadı. Batistuta. Batistuta aradan bıraktı sona. Sona geçmedi. Kardeşim hemen ver.
Beckham.
Hemen veriyorsun.
Beckham.
Aferin sana.
Al abim. Sen de bana ver hemen.
Salahito bıraktı şimdi. Wesley.
Allah izin verirse vuracak Wesley.
<laughs> Aynen. Ama o zaman Salah vurur. Say. Bu sizi bir titretsin bebe gücü.
Yo, biz direğe hep atıyoruz ki.
Eti bebe gücü, bu sizi bir titretsin.
Abim.
Efendim abim.
Bir aydır lider, iki yıldır şampiyon olamıyorsun.
üç haftalık lidersin.
Ne konuşuyorsun abim? Bir aydır lider, iki yıldır şampiyon olamıyorsun. Ne konuşuyorsun?
üç haftalık lidersin.
Neye konuşuyorsun abim?
Ben yirmi haftalık liderim, sen üç hafta.
Peki iki yıldır sen, ben boşa konuşuyorum ya. İstatistikler ortada ya, ben konuşmayacağım boşa.
Konuşma zaten. Maça odaklan.
Ver lan.
Şimdi Salahito. Kaçtı oradan Batistuta.
Ya Delight ne ya? Davis.
Batistuta saldırın beyler. Şimdi pas geldi.
Verdi sona.
Sondan hemen alıyor Ferdi.
Faul var abi.
Gram merhamet yok. Şimdi Sneijder alamadı golü.
Şimdi sona.
Hemen ver abim geri diyoruz.
Faul var abi.
Pasımızı verdik. Salahito çekti topu Salahito. Oy!
Ne oy bak ben aldım ne oy.
Aldın ama orada çok güzel bir çalım denedik, olmadı.
Yo. Beko. Beko. Beko.
Hemen ver abim. Bıh.
Lan.
Ferdi.
Lan ben de bıraktı zannettim ya.
Aynen. <laughs> Geçeceğini düşünemedim, basmış bulundun. Sneijder bırakıyor şimdi Salahito.
Gel abi.
Salahito da gönderdi. Oradaki bir boşluğu bulamadık.
Beckham Bauer herkes gider ben kalırım diyor. Dayıyı özledik.
Xabi Alonso. Wesley Sneijder.
Derler.
Aa!
Beckham.
Kardeşim Sneijder'in karnını delmeseydin iyiydi.
Son. Son. Şimdi aldı. Bırak topu gel çalım.
Albert Ferrer dönüyor.
Çok korkuyorsun değil mi abi? Elini ayağını titriyor.
Peter Cech. Gönder Cech. Upuzun gönderiyoruz.
Petiçe titriçe.
Şimdi topu aldık. Sneijder verdi pasını Ze Roberto.
Hocam.
O da bıraktı Son Heung-min. Son çıktı yola. Son gidiyor ama bu kim? Dixon kim ya?
Er, erkek adamın Dixon'u olur abi.
Aha!
Dixon iyi.
Dixon'dan çok büyük bir hata ve gol. Ne oldu orada? Kırmızı kart, penaltı.
Ne oldu? Vallahi ben kaymadım.
Kırmızı kartım iste. Dixon'un tipe bak ya. Bu kim ya?
İzleyelim.
İzliyoruz. Aa! O zaman Roberto Times.
Ya.
Hazır mısın canım kardeşim?
Ya bir dur da kırmızı verdi mi?
Çarpılmaya.
Yok.
Yok vermedi ya.
Sen buradan bu golü at, kamerayı kapatıyorum sana orada.
Roberto.
O bir kere olur abim.
Oha!
O bir kere olur. İki kere de olmaz.
Niye öyle ayı gibi abandı?
Konuşma. Çünkü ayı bir cüce o.
Demek ki demek ki ters tarafta.
Alamazsın, alamazsın, alamazsın.
Ya buna alıştık artık Emrecan, tamam. Çok komiksin abim. Ferdi kafayı vurdu.
Lan abi beleşçisin, beleşçi.
Çarpıldı bebe. Şimdi pasımızı verdik. Wesley Sneijder. Sneijder oynadı içeriye doğru.
Ver lan.
Batistuta'ya geçmedi. Xabi Alonso parçalayacağım orayı dedi, parçaladı. Hemen geri ver abim. Hemen çok acil lazım top diyoruz. Ferdi gönderdi Sneijder. Sneijder'den Salahito. Salahito pasını verdi. Batistuta çekti topu.
Ver şu topu ya.
Şimdi bırakıyoruz.
Hadi beyler çıkalım, son kendine gel.
Ver abim hemen. Şimdi Batistuta bıraktı Salahito. O da döndü. Oynadı şimdi. Wesley Sneijder girin içeri dedi. Orta geliyor ve gol.
Baba var orada baba.
Roberto indir abim. Hocam faul var.
Kalk lan ayağa.
Hocam adam öldü orada ya.
Çok güzel Inzaghi. Inzaghi ver Rume'ye şimdi. Rume. Hop faul var.
Roberto öldür onu oğlum.
Faul. Hocam.
<laughs> İlk yarı bitiyor gençler.
Dalağa açtı şimdi dalağa.
<laughs> Sıfır gücü. Sıfır gücü yine aynı. Cuma günkü gibi gençler.
Bilerek vurmuyoruz abi.
Sıfır, sıfır, sıfır gücü.
Bak göreceğiz. Bilerek vurmuyoruz. Devam et.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Emrecan ilk, bir, ilk şutunu bir çeksin hadi.
Al.
Oh be.
Ne oldu? Bu kadar basit. Sen böyle şut kasıyorsun işte.
Utan lan, ben ne zaman öyle şut kasıyorum. Pasımızı verdik.
Hep kasıyorsun.
Ben zaten şut kasmak umurumda değil. Ben gol istiyorum.
Bizde o.
Atamıyorsan. Ya.
Pasımızı verdik. Büyük bir boşluk. Son hemen oynadı. Batistuta da bıraktı ve golazo. This is kontra atak. This is Şaplak City.
Bunu ben yap bunu ben yapınca beleş, sen yapınca bir ses kontrol atak, bir ses yapmak.
Prime Ultimate Diamond Mode on.
Tamam, size aç golü izletmiyoruz.
Gençler yorumları herkes yazıyor. Prime Mode on. İzliyoruz kardeşim. O pasları görmek istiyoruz. Kapattım. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi şurada mükemmel aldık. Tiki taka bir, iki ve Schmeichel ayısına bak koşana kadar. üç yüz kiloluk dana gibi orada. Hemen ver abim.
Ya boş kaleye atıyorsun hala Schmeichel diyorsun abi.
Aferin sana. Şimdi Salahito bıraktık. Son kaçtı. Hemen ver abim. Aferin sana. Salahito oynadı. Snyder o da bıraktı. Batistuta çekti döndü. Snyder yaptı ortasını ve gol. Bir orta daha. Kale bomboş. Be.
Senden bir söz istiyorum.
Tamam.
Chess silinirse Schmeichel'ı oynatmayacağına söz verir misin? O kadar laf atıyorsun.
Yok ki bende.
Doğru.
Aha çok güzel bir boşluk. Allah! Ulan son. Ver abi hemen. Çok güzel bir hata. Oynuyoruz ve gol. Ya ama bunlar gol olmalı ya.
Ya ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Bir de atıyor.
Böyle kötü oynayan birine karşı atacağız o golleri ya.
Atamıyorsun işte, sen çok kötüsün. Ben bunları bana sen yapsan ben hepsini atardım.
Aa tabii abi sen kalenin içine girip yine atamayan adamsın heyecanlanıp.
Ben kaleye girer, giren adamım işte. Sen kaleye gir de bakalım görelim ondan sonra.
Ver abi şunu hemen. Şimdi pasımızı verdik.
Ver abi topu hemen ver.
Snyder o da bıraktı. Artık şunu bir ye abim.
Aslan Schmeichel.
Ulan bir rövaşata çekin şunun kafasına be.
Hadi beyler ya.
Ze Roberto yardırarak geliyor. Rummenigge bebesi ver abim diyoruz. Roberto Carlos ver abim diyor. Ver abim diyor. Xabi Alonso bıraktı aradan.
Hocam böyle kontrolsüz dalım ya.
Şimdi son o topu koparır mı? Aha altmış oldu. Owen'ın ruhuyla hemen girin beyler içeri. Şimdi pasımızı verdik. Hadi be.
Ne oldu? Owen nerede? Owen girmiyor. Ne oldu Owen'a?
Owen dinleniyor. Çok yoruldu. Zaten daha şu an onu geçen yok. Gol kralında biri geçsin geri gelecek.
Sen şimdi biz zaten bekle sıra zamanı var her şeyin. Chelsea yavaş yavaş geçiyor.
Yo Chiesa hani kaç yıldır gol atamıyor.
Yo girmiyor ki oyuna fark etti sen.
O oyuna girip birer birer atmakla olmaz.
Şu golü ye. Şu golü ye ondan sonra
Lan! Oo, dünyanın en iyisi!
gel. Abartma üzerine vurdu. Abartma abartma.
Dünyanın en iyisi!
Abartma üzerine vurdu.
Şşş!
Abartma üzerine vurdu. Abartma bir şeyi.
Çeh babanız. Şimdi aldık topu. Bekledik, verdik pasımızı.
Bir de dünyanın en iyisi diyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Dünyanın en iyisi kalenin dibinden çıkarıyor hem de bombacı Salah'tan.
Tabii canım tabii.
Bombacı sondan. Şimdi o Davis ileride yakalandı. Salahito aldı geliyor. Salahito, Salahito yaptı ortasını ve gol. Ya oyun bir dursun.
Harbiden ya.
Beyler kırın hemen bir bacaklar da oyun bir dursun. Ver lan şu topu.
Gel kıracağız gel.
Şöyle gönderiyoruz. Son Heung-min indirdi. Ze Roberto tekrar sona. Şöyle gidelim de top bir taça çıksın ya. Ver abim. Hadi abim aferin.
Senden. Senden abim ver.
Ve gençler takımımızı tazeledik. Show devam etsin diyoruz.
Bismillah çektik.
Efendim kardeşim ne diyordun?
Ben Allah'la kendi aramda o.
Şimdi Rice. Musiala. O da bıraktı. Salah dokun abi. Bizde hocam.
Hocam böyle sert oynanmaz bak. Vur sen de Gedson.
<laughs> Sakin ol abim. Korkma la benden bu kadar. Şimdi bastırıyoruz.
Iniesta adamsın geç son.
Odegaard alır. Aman aman o!
Son. He, can o kim? O kim yüzde yüz gol engelledi.
Beleşçi seni. Hayatı beleş çocuk. Evet gençler kapatın diyoruz.
Ya Çeh de mal mal öküzün trene baktığı gibi baksın anca öyle işte Çeh. Ne yapsın başka?
Kardeşim biliyordu dışarı çıkacağını. Upuzun gönderdik gençler.
Çeh başka ne yapsın?
Oyuna Haaland girdi görmüş olduğunuz gibi.
Çöp.
Ee, Mbappe girdi. Rice girdi. Toparlandık şimdi Musiala. Haydi beyler kardeşim selamünaleyküm. Çeh. Hemen şöyle bir gönder diyoruz. Çeh gönderdi. Wachama Mikamadu. Kylian Mbappe. Şimdi pasımızı verdik.
Dokundum.
Musiala. Musiala. Musiala.
Bak bu sektirip terste gel zaten herhalde sen bunu.
Ya dudak uçuklatan vursam seker de ona da yetişmiyor süre. Rice nice. Aman abim. Rice.
Abi güldürme. Son.
Rice.
Eyo. Ya Ümit abi böyle oyun oynanmaz ama bak ha.
Sen çok kötüsün ya. Çok kötüsün ya. Güldürme diyor.
Diyen son.
Sanki bana hayatının odağını yapacak. Ben seni güldürünce ne oluyor? Düğmeye basıyorsun lan bir tane.
Ağlama oyna.
Ferdi Kadıoğlu babanız. Ya biz niye böyle gömüldük?
Hocam vurdurmuyor bak Ferdi ananı sikerim.
Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. <laughs> Ferdi aldık, oynadık.
Oyundaki
Erling koparır. Erling kopardı topu.
arkadaşlar oyundaki Ferdi ile gerçekteki Ferdi'nin hiçbir bağı yoktur bu arada.
<laughs> Dakikalar seksen üç gençler. Liderlik maçında heyecanlar tavan. Bakıyoruz şöyle bir.
Ver ver topu. Hadi ya. Free kick mi kullanıyorsun?
Haaland.
Ya ver topu Haaland mısın desin.
Pasımızı verdik.
Haaland bebesi.
Kiminle indir onu.
Bak.
Kırmızı verme hocam, daha ilk atağımız.
Zaten.
Lan başı gerizekalı mısın sen?
Yüzde abicim bu gaddarca bir
Manyak mı lan bu, daha ilk atak?
Kenan Yıldız suikastıydı bu. <laughs>
Gençler daha ilk atağımız ya. Hayat bak bu maç ilk defa kaydım.
Ağlama lan.
Ve gençler çok kötü bir suikasta uğradık. Yani bu yapılanlar ayıptır, günahtır, kul hakkıdır. Tamam mı?
İnşallah hakkımızda kalacağız şimdi. Şimdi
Al lan şunu. Böyle bir tarihte kırmızı kart yok. Adam benim orada bacaklarımı kırıyor.
ya ben
Haydi Musiala. Yürü oğlum. Lan keşke devam. Al onu lan. Helal.
hocam bak böyle oy
Şimdi topu aldık. Pasımızı verdik. Mbappe geliyor. Mbappe de bıraktı. Aa!
<laughs>
Aa! Musiala hadi oğlum.
Hoca
Ver. Vur lan. Oh, hocam bitir.
tamam tamam. O kayma oy, oyunu bak o kayma var ya oyunu kazandıracak şimdi.
Ya bak hakem.
Bu ne ya?
Hakem. Senin momentumuna başlarım ha. Tamam sakin olun beyler.
Hocam faul var. Bizde.
Salayto indirdik. En kanadı gör oğlum ve artık koş Mbappe. Durma Mbappe. Yürü Mbappe. Saldır Mbappe. Koş Mbappe. Durma Mbappe.
Döneceksin. Hocam bitirme.
Hocam bitir.
Özürlü Iniesta.
Dikiyoruz ve maç bitiyor.
bir sıfır olsun. üç puan bizim olsun. Liderlik bizim olsun. Kazanıyoruz gençler. Zor bir maç oldu. Çılgın bir maç oldu. Ee, önde çok atak, atak oynayamadık. Adriano bekliyoruz. Güzel bir forvet bekliyoruz. Kardeşim.
He.
Ağlamayacaksın, tamam mı?
Ya abi hak ettiğin maça bak Allah aşkına.
Sen ne ara beş şut çektin lan kaleye?
Biz öyle boş boş çekmedik on bir tane.
<laughs> Gençler, yeni lider burada. Liderlik maçı üç puanla geliyor.
Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bu maçta
Niye kardeşim benim?
yok çünkü bu maçta.
Haydi bakalım bingoya. Ve gençler şu an Patatescan'ın örneklerini görüyorsunuz. Patatesçim, kimi koruyorsun?
Tabii ki de Schmeichel.
O zaman gençler bunun takımına bir darbe daha vuralım. Ne diyorum Emrecan biliyor musun?
Hı.
Sağ bek mi sol bek mi? Sol bekten. Kim? Kim?
Griezmann. Griezmann.
Kim? Ya Emre Fırtına ve Fırtına bebeleri için önemli bir isim gençler ama bizim için bir çöp.
Ne ya ya? Ne ya ya? Silmeyeyim o zaman.
Alphonso Davies'tir, karıştırmamıştır dedim. Griezmann çöpü dek geldi ya. Sil lan Griezmann'ını. Kurtlarmış. En azından gençler artık pembe kafalı kartı yok. Artık diğer kartları sarı kafa, şu pembeden bir kurtulduk ya. Pembe kafalıdan.
Sildim.
Süldün mü kardeşim?
Evet.
Liderliğin gitti. Pemben de gitti. Nasıl hissediyorsun?
Abi kapat şu videoyu.
Gençler buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.